Canfeza. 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 Canfeza aç gözlerini bir tane buradayım. Canfeza.
Ferman'ın kumar mafyasının ağına düşmesi Mahir'i derinden sarsar. Her ne kadar Ferman'ın hataları onu bu noktaya getirmiş olsa da Mahir, dostunu yarı yolda bırakmak istemez. Ancak Ferman'ı kurtarmak sandığından çok daha zorlu olacaktır. Mahir'in geçmişinden gelen karanlıklar bir bir su yüzüne çıkarken, Asaf'tan gelen beklenmedik teklif dengeleri altüst eder. Asaf, Mahir'e polislikten ayrılması karşılığında tüm servetini ve işlerini devretmeyi teklif eder. Bu teklifin ardında sadece ailevi nedenler değil, geçmişe dair gizlenmiş hesaplar da vardır. Mahir, emniyetin radarındadır. Üst düzey müdürlerle yediği yemekte, görevinde terfi alabileceği konuşulur. Kariyeri adına büyük bir fırsat yakalayan Mahir, diğer yandan Asaf'ın teklifinin ağırlığı altında ezilir. Canfeza ise başka bir fırtınayla boğuşur. Bayıldığı sırada gördüğü rüya, iç dünyasında kopan fırtınanın sembolüdür. Rüya, sadece bir bilinçaltı yansıması değil, yaklaşmakta olan tehlikenin habercisidir. Nitekim eve Canfeza adına gelen gizemli paket, bu tedirginliği ete kemiğe büründürür. Bütün bu karmaşanın ortasında Mahir, Canfeza'yı hem ailesine hem de kendine fazlasıyla sıkıştırdığını fark eder. Aralarındaki bağları güçlendirmek adına, iki tarafı da davet ettiği büyük bir doğum günü organize eder. Fakat bu özel gün, sadece bir kutlama değil, geçmişin kapılarını aralayacak, yeni sırların ortaya dökülmesine zemin hazırlayacaktır.